Hayırlı günler arkadaşlar. Evinizden sağlık, huzur, mutluluk, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere en güzel şekilde menekşe fidesi nasıl seçilir ve nasıl yapılır onu anlatacağım. Bunun için en önemli kurallar arkadaşlar. Öncelikle toprak seçimi. Toprağınızın böyle biraz havalı olması lazım. Bu şekilde. Benimki biraz bahçe toprağı falan karışık böyle. Sade market toprağı alırsanız arkadaşlar onun pek vitamin değeri olmadığı için sadece çiçekleriniz sineklenir ve içinde köklenme zor olur. Onun için bu şekilde böyle evinizde karıştırdığınız bahçe toprağı, diğer topraklar, mesela orman toprağı böyle. Bunları ben biraz önceki çiçeklerimden artan topraklardı. Bunu tekrar saksıya koydum. Üstüne böyle haşladığım sebze sularından, yumurtanın haşladığım suyundan, yani elime geçen sulardan böyle toprağım kurudukça verdim ve bu şekilde güzel bir toprak oluştu. Böyle bir toprak lazım. Bunun içine de birazcık böyle strafor, boncuk strafor korsanız yani köklerin daha rahat gelişmesini sağlarsınız. Kök gelişimi de daha kolay olur. Bir de bu şekilde bir pet bardağa ihtiyacımız var. Bunun da altını delmemiz gerekiyor ki fazla su verdiğimiz zaman alttaki fazla su aşağıya aksın. Bardağın dibinde birikip kalmasın. Onun için altını delmek gerekiyor su tahliyesinin tam olabilmesi için. Şimdi yaprak seçimine gelelim. Yaprak seçimi nasıl olmalı? Yaprak seçimi en güzel gelişmekte olan ara yapraklardan olur arkadaşlar. Mesela şu bölümdeki güzel yeni gelişen yapraklar, mesela bunlar tam gelişiyor. Bunlardan olur şu aradaki. En alt dipteki yapraklardan olmaz. Çünkü onların birçoğu hem kocamış oluyor hem sararmış oluyor. Zaten yani kocamış ve sararmış yaprakların kendine hayrı yok ki, yani yavru versin, yani kök versin, yavru versin. Onun için pek faydalı olmaz sizler için. Mesela bakın bu sararmış. Bu yapraktan olmaz. Kocamış yaprak da zaten kök yapamaz. Buradaki seçiminiz bu şekilde ara yapraklardan olsun ki, çünkü bunlar gelişmekte olduğu için kökü de çabuk yapacaktır. Onun için mesela şunu alalım, ara yaprak. Böyle bunu aldık. Bir tane daha alalım. Bir tane de bundan alalım. Bu şekilde. Mesela şu yaprak. Bunlar ara yapraklar arkadaşlar. Bakın. Bunlar taze yaprak ve daha gelişiyor ve büyümekteler. Onun için en uygun fideler bunlar olur. Bu şekilde. Bunu fidelemek için ne yapmak gerekir? Öncelikle toprağımızı bardağımızın içine koyalım. Ben hatta biraz da yumurta kabuğu koydum. Toprağımın içinde yumurta kabuğu da var. Haşladığım yumurtanın kabuğundan. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. İkisinden de birer tane üretim olsun. Bu şekilde. Şimdi bu yaprağımızın boyu çok uzun. Onun için bunu biraz kısaltalım. Ve de şöyle şu şekilde çapraz bir şekilde keselim. Fide yapmak için. Bunu da bu şekilde biraz hafif çap keselim. Pek bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt toprağa böyle yatay bir şekilde batırabilirsiniz. Bu şekilde fideledik. Buna da bunu yapalım.
Bakın bu şekilde hafif yatık bir şekilde yaprağımızı toprağımıza ekmiş olduk. Bunlara da az bir şey can suyu verelim. Şunun üstünde vereyim. Bunun içinde, suyumun içinde biraz pirinç yıkamıştım. Onun suyu vardı. Bir de yumurta haşlamıştım sabah. Onun suyu var. Bunlardan birazcık can suyu vereceğim. Bu şekilde. Normal su verseniz de olur. Hiç sıkıntı değil. Şu anda benim bu olduğu için bunu veriyorum. Bu şekilde açık olarak bir ışık alan böyle güzel bir yere, pencere önüne koyabilirsiniz. Ama güneş almasın. Güneş olursa güneş yakar yapraklarını. Işık aydınlık olan bir pencere önüne korsanız kısa bir sürede emin olun köklenecektir bu şekilde. Buna da toprağı yine kurudukça, ihtiyacı oldukça su verirseniz yeterli olacaktır. Bakın eğer yeriniz yoksa birkaç yapraktan fazla fideleyecekseniz de bu şekilde de fideleseniz olur. Yani aynı saksının içine mesela, benim bu biraz geniş olduğu için 3 yapraktan fidelemişim. Bakın hepsi de fide vermiş. Böyle. Mesela bu da tek yapraktan bu şekilde olmuş. İsterseniz bunun üstüne de daha bir geniş bardak kapatıp aynı pet bardaktan, şeffaf bardaktan üstüne kapatıp sera yöntemiyle de yapabilirsiniz ama açıkta güzel büyüyor. Bir sıkıntı olmuyor. Benim bunlar mesela açıktı böyle. Hiç seraya falan koymadım bunları. Gayet de güzel, verimli oldular. Yani bu altın kurallara dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Yani güneşe koymayın. Aydınlık bir yer olsun, ışık alan, bol bol ışık alan böyle bir pencere önü olsun.
İhtiyacı oldukça da su verirseniz, sağlıklı yaprağınız da olursa, güzel gelişmekte olan yaprağı seçerseniz menekşeniz de kısa sürede hem köklenir hem de yavru verir size. Aslında menekşe her dönem böyle yapraktan fide yapılır ama en verimli zamanı bahar ayıdır arkadaşlar. İlkbaharda. İlkbaharda yaparsanız daha verimli oluyor. Hem daha çabuk gelişiyor. Yani bu sıralar biraz yavaşlıyor gelişimleri. Bu şekilde böyle. Bakın burada da bayağı bir yaprak. Aman yapraktan, 3 yapraktan bir sürü fide çıkmış. Bayağı da fide olmuş içinde. Böyle. Yeriniz yok diyorsanız bu şekilde de böyle 2-3 yaprağı da aynı saksının içine fidelerseniz bu şekilde de oluyor. Dediğim gibi ihtiyacı oldukça su vermelisiniz. Sık sık sularsanız, sürekli suyun içinde kalırsa menekşenizin kökleri fazla sudan emin olun kötü olacaktır. Yani çürüyecektir. Yani daha sonra da diğer üstteki yeşil yapraklarını da kaybedebilirsiniz. Bir de bu fideyi fazla sulamamanız gerekir arkadaşlar. Çünkü içinde bu boncuk strafor olduğu için bunlar suyu tutuyor. Suyu da fazla verdiğiniz zaman yani menekşenize, yaprağınıza fazla gelebilir. Onun için suyunu da dikkatli verelim. Bakın bu da gayet hoş ve güzel oldu. Buna da renk aşılaması yapmışım arkadaşlar. Bakın. Kırmızı renk aşılaması yapmışım. Bu böyle büyümüş. Bakın bu da renk aşılaması yaptığım yaprağım. Aynen bu da. Mesela buna da sarı vermişsin. Sarı renkten bu yaprağı aşı yapmışız. Bu şekilde bakın yaprağı da çok farklı çıkmış. Bilmiyorum ama inşallah çiçeği de farklı çıkar.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde böyle çiçek gelişimini bildiğim bilgileri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani bunlar da emek hepsi. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor maalesef. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.